Balık çağına geçiş var orada.
Şimdi bak balığa hemen söylüyor. Bak bu ikisinin buluşma noktasının tam ortası dediği zaman burada hemen söyleyecek. Nasiya unuttular.
Hmm.
Hutahuma. İkisinin de balıklarını. Şimdi burada balık derken Arapçada balık semek. Yani bildiğimiz balık, denizden tuttum. Ama burada hut diyor. Hut dediği zaman balık ama
O hut şeyden mi geliyor? Hut hut'tan.
hut yok, o hüt hüt ayrı. Bu hut dediği takım yıldız.
Hütte hü ile.
Balık takım yıldız yani. Balık zodya söyledi şimdi burada.
Tamam işte orada zodyak girdi devreye.
Bak. Nasiya hutakuma, yani zodyak'taki bu balık çağını unuttu bunlar.
Peki arkasında bıraktı anlamına da gelir mi o zaman?
Fettekaze.
Hani unuttu, o çağ bitti artık.
Şimdi söylüyor. Bak.
Yeni çağ geliyor.
Ne dedi? Fettehaze.
Hmm.
Sanki canlı bir balıktan bahsedermiş gibi anlatmış. Canlandı diyor. Sebilehu. O kendi yoluna gitti. Fil bahri seraba. Serap denizinin içinde canlanıp kendi yoluna gitti.
Tamam.
Şimdi